Afyon Savaşları 19. yüzyılın ortalarında Qing Hanedanı ile Batılı güçler arasında yaşanan iki çatışmaydı. Birinci Afyon Savaşı, 1839'dan 1842'ye kadar Çin ile Britanya İmparatorluğu arasında yaşandı. Qing hükümetinin İngiliz tüccarlara ve Britanya Doğu Hindistan şirketine ait afyon stoklarını imha etmeyi de içeren afyon yasağını uygulama kampanyasıyla tetiklendi. Britanya hükümeti, Çin hükümetini tazminat ödemeye ve afyon ticaretine izin vermeye zorlamak için bir deniz kuvvetleri göndererek yanıt verdi. İkinci Afyon Savaşı, Britanya ve Fransa tarafından 1856'dan 1860'a kadar Çin'e karşı yürütüldü ve bunun sonucunda Çin'in afyonu yasallaştırmaya zorlanmasıyla sonuçlandı. Her savaşta Avrupa güçlerinin sahip olduğu üstün askeri avantajlar Çin ordusuna karşı birkaç kolay zafere yol açtı ve bunun sonucunda Çin, batılı güçlere uygun tarifeler, ticaret imtiyazları, tazminatlar ve topraklar sağlamak için eşitsiz anlaşmalar imzalamak zorunda kaldı. Bu iki çatışma ve aşağılanma yüzyılı boyunca dayatılan çeşitli anlaşmalar, Çin hükümetinin otoritesini zayıflattı ve Çin'i belirli anlaşma limanlarını, Şanghay dahil, batılı tüccarlara açmaya zorladı. Ayrıca Çin, Hong Kong üzerindeki egemenliğini, bölge üzerindeki kontrolünü 1997'ye kadar sürdüren Britanya İmparatorluğu'na devretti. Birinci Afyon Savaşı. Birinci Afyon Savaşı 1839'da Çin ve Britanya arasında patlak verdi ve ticaret hakları ve Britanya'nın Çinli yetkililer arasındaki diplomatik statüsü yüzünden yaşandı. 18. yüzyılda Çin, gümüş karşılığında porselen, ipek ve çay ticareti yaparak Avrupa ile ticaret fazlası elde etti. 18. yüzyılın sonlarına doğru İngiliz Doğu Hindistan şirketi, Bengal Başkanlığında afyon yetiştiriciliğini genişletti ve bunu Çin'e taşıyan ve gizlice Çinli kaçakçılara satan özel tüccarlara sattı. 1797'ye gelindiğinde EIC özel tüccarlara yılda 4000 sandık afyon satıyordu. Her biri 77 kilogram veya 170 pound ağırlığında. Yani yılda 308 ton. Önceki yüzyıllarda afyon anestezik özellikleri olan bir ilaç olarak kullanılıyordu. Ancak Çin'de eğlence amaçlı afyon içmenin yeni uygulamaları talebi muazzam bir şekilde artırdı ve sıklıkla sigara içenlerin bağımlılık geliştirmesine yol açtı. Ardışık Çin imparatorları afyonu yasadışı hale getiren fermanlar yayınladı. Ancak kaçakçılar ve Çin'deki işbirlikçi yetkililer kar arayışına girdikçe ithalat büyüdü. Warren Delano ve Francis Blackwell Forbes dahil olmak üzere bazı Amerikalı tüccarlar, Türkiye'den Çin'e afyon kaçakçılığı yaparak ticarete girdi. Amerikan tarih yazımında bu bazen eski Çin ticareti olarak anılır.
1833'e gelindiğinde Çin afyon ticareti 30 bin sandığa yani 2310 tona yükseldi. İngiliz ve Amerikalı tüccarlar afyonu Kanton Serbest Ticaret Limanı'ndaki depolara gönderiyor ve Çinli kaçakçılara satıyorlardı. 1834'te AIC'nin Çin'le İngiliz ticaretindeki tekeli sona erdi ve afyon ticareti hızla büyüdü. Kısmen afyon tüketimiyle ilgili ahlaki meselelerden, kısmen de gümüş çıkışından endişe duyan Daoguang İmparatoru, Genel Vali Lin Zexu'yu ticarete son vermekle görevlendirdi. 1839'da Lin, kantonda Kraliçe Victoria'ya afyon ticaretinin durdurulması için işbirliği talep eden açık bir mektup yayınladı. Mektup kraliçeye asla ulaşmadı. Daha sonra The Times'da İngiliz halkına işbirliği için doğrudan bir çağrı olarak yayınlandı. Daoguang İmparatorundan 18 Mart'ta bir ferman geldi ve bundan böyle afyon kaçakçılığı için uygulanacak ağır cezaları vurguladı. Lin, yabancı hükümetlerin ve ticaret şirketlerinin fabrikalar olarak adlandırılır, elinde bulunanlar da dahil olmak üzere kantondaki tüm afyonun ele geçirilmesini emretti ve şirketler onu yatıştırmak için sembolik bir miktar ödemeye hazırlandı. Çin'deki İngiliz ticaretinin baş müfettişi Charles Elliot, Lin'in son teslim tarihinin dolmasından 3 gün sonra Çin birlikleri fabrikaları kapatıp abluka altına aldığı sırada geldi. Elliot, İngiliz hükümetinden krediyle tüm afyonu ödedikten sonra ve 20 bin sandığı Lin'e teslim ettikten sonra Lin bunları Humen'de imha ettirdi. Elliot daha sonra Londra'ya Çin hükümetiyle olan anlaşmazlığın çözümü için askeri güç kullanılmasını tavsiye eden bir mektup yazdı. 4 Eylül 1839'da Kowloon Haliç'inde İngiliz ve Çin savaş gemileri arasında küçük bir çatışma çıktı. Yaklaşık bir yıl sonra İngiliz hükümeti Mayıs 1840'ta kantondaki afyon tüccarlarının yaşadığı mali kayıpları telafi etmek ve ticaretin gelecekteki güvenliğini garanti altına almak için bir askeri sefer göndermeye karar verdi. 21 Haziran 1840'ta bir İngiliz deniz kuvvetleri Macao açıklarına vardı ve Dinghai limanını bombalamak üzere harekete geçti. Çıkan çatışmada Kraliyet Donanması üstün gemilerini ve silahlarını kullanarak Çin kuvvetlerine bir dizi kesin yenilgi yaşattı. Savaş, Çin ile Batılı güçler arasındaki eşitsiz antlaşmaların ilki olan Nanking Antlaşması ile 1842'de sonuçlandı. Antlaşma, Hong Kong adasını ve çevresindeki küçük adaları Britanya'ya bıraktı ve batılı tüccarlara açık 5 şehri antlaşma limanı olarak belirledi. Şanghay, Kanton, Ningbo, Fuzhou ve Xiamen. Antlaşma ayrıca Çin'in imha edilen afyon için Britanya'ya tazminat olarak 21 milyon dolar ödemesini, 6 milyonun hemen, geri kalanının ise daha sonra belirli taksitlerle ödenmesini şart koştu.
Ertesi yıl yapılan bir başka antlaşma, Britanya'ya en çok kayrılan ulus statüsü verdi ve Britanya'nın Çin yasalarından muaf tutulmasını sağlayan Britanya'nın topraklarının dışına çıkmasına ilişkin hükümler ekledi. Fransa 1844'teki Whampoa Antlaşması'nda Çin'den aynı imtiyazların birçoğunu elde etti. İkinci Afyon Savaşı 1853'te Kuzey Çin, başkenti Nanjing olan Taiping isyanı ile sarsıldı. Buna rağmen kantona yeni bir imparatorluk komiseri Ye Mingchen atandı ve teknik olarak hala yasa dışı olan afyon ticaretini ortadan kaldırmaya kararlıydı. Ekim 1856'da İngiliz tescilli olduğunu iddia eden bir gemi olan Arrow'u ele geçirdi ve mürettebatını zincire vurdu. İngiliz Hong Kong valisi Sir John Bowring, Tümamiral Sir Michael Seymour'un Doğu Hint Adaları ve Çin istasyonu filosunu çağırdı. Filo, 23 Ekim'de kantona yaklaşırken İnci Nehri kalelerini bombalayıp ele geçirdi ve kantonu bombalamaya devam etti. Ancak şehri ele geçirip tutmaya yetecek güçleri yoktu. 15 Aralık'ta kantondaki bir isyan sırasında Avrupa'daki ticari mülkler ateşe verildi ve Bowring askeri müdahale çağrısında bulundu. Bir Fransız misyonerin idamı Fransa'dan destek aldı. ABD ve Rusya da savaşa müdahale etti. İngiltere ve Fransa şimdi Çin'den daha büyük tavizler talep ediyordu. Bunlar arasında afyon ticaretinin yasallaştırılması, işçilerin aşağılayıcı bir şekilde kuli olarak adlandırılır, Avrupa kolonilerine taşınmasının genişletilmesi, Çin'in tamamının İngiliz ve Fransız vatandaşlarına açılması ve yabancı ithalatların iç transit vergilerinden muaf tutulması vardı. Savaş, Çin hükümetinin yakın zamandaki çatışmanın masrafları için savaş tazminatı ödemeyi, Avrupa ticaretine 10 limandan oluşan ikinci bir grubu açmayı, afyon ticaretini yasallaştırmayı ve yabancı tüccarlara ve misyonerlere Çin içinde seyahat etme hakkı vermeyi kabul ettiği 1858 Tientsin Antlaşması'yla sonuçlandı. Çin'in ayrıca haraç sistemiyle daha küçük devletlerle iş yapma şeklindeki normal yöntemi yerine batılı, eşitlikçi tarzda bir diplomasi kullanması gerekiyordu. Bu antlaşma, Çin tarihinde aşağılanma yüzyılı olarak bilinen döneme yol açtı. Bu terim, Çin'in haksız buldukları antlaşmalara zorlandıktan sonra birçok bölge üzerindeki kontrolünü düşmanlarına kaybetmesini ifade eder. Antlaşmalar 1858'de imzalanmış olsa da, Pekin'de yabancı büyükelçilerin ikamet etmesi de dahil olmak üzere ilkelerine karşı Çin'in direnişi devam etti. İngilizler Çinlilere saldırmaya devam etti.
Eski Yaz Sarayı'nın yağmalanması ve Pekin'deki Yasak Şehir Saray Kompleksinin işgalini içeren ikinci bir çatışma aşamasından sonra antlaşma 1860'ta Pekin Konvansiyonu ile onaylandı. Şubat 1860'da İngiliz ve Fransız emperyalist otoriteleri sırasıyla Elgin ve Grotto'yu tekrar tam yetkili temsilci olarak atadı ve 15 binden fazla İngiliz ve yaklaşık 7 bin Fransız askerini Çin'e karşı savaşı genişletmek üzere görevlendirdi. İngiliz ve Fransız kuvvetleri Pekin'i işgal etti ve Qing İmparatoru Chengde'ye kaçtı. İngiliz ve Fransız kuvvetleri eski Yaz Sarayı'na girdi, mücevherleri yağmaladı ve yaktı. Yağmalanan kültürel kalıntılar arasında eski Yaz Sarayı'nın meşhur bronz başları da vardı. 7 Ekim sabahı Fransız ordusu eski Yaz Sarayı'na girdi ve soymaya başladı. Öğleden sonra gelen İngiliz askerleri de soyguna katıldı ve eski Yaz Sarayı'ndaki en değerli eşyalar yağmalandı. Hayvan başlı 12 bronz heykelin tamamı deniz aşırı ülkelerde kaybolmaya başladı. 18 Ekim'de Eski Yaz Sarayı İngiliz askerleri tarafından yakıldı ve Fransa yardım sağlamayı reddetti. Yangın 3 gün 3 gece boyunca devam etti. Eski Yaz Sarayı'nın binalarını yerle bir etti ve yakındaki kraliyet mülklerini yok etti. Aralık 2020 itibarıyla 12 bronz heykelden 7'si bulunup Çin'e geri getirildi. Geriye kalan 5'inin nerede olduğu ise hala bilinmiyor.